İbn-i Sina'nın sağlık için verdiği altın değerindeki öğütler. bir. Baş ağrısının çözümü. Kan vermek ve hacamat. Şiddetli baş ağrısı kandan olur. Alameti ise yüz kızarması, damarların barizleşmesi, nabız atılının büyümesidir. Bunun ilacı kan vermek ve hacamattır. Vücuttaki pis kanın atılması gerekir. Hacamatla beraber alınması gereken gıda ise hindiba ve sirke içmektir. iki. Aşk acısı çekeni hamama götürün. Aşktan hüzün, uykusuzluk, sayıklama meydana gelirse akli dengesini kaybetmesinden korkulur. Bu durumda çorba türü sıvı yiyeceklerle beden nemlendirilmelidir. Her gün hamama götürülür. Menekşe yağı koklatılır. Bu bedenin ilacıdır. Aşk takıntısına gelince bu bir psikolojik hastalık türüdür. Bu kişiye nasihat edilmelidir. Ta ki duyguları olabildiğince hafiflesin ya da daha başka işlerle düşüncesinin meşgul edilmesi gerekir. üç. Astıma bal badem kürü. Hekimlerin piri, astım hakkında da şu şifalı bitkileri öneriyor. Bir kimse yürürken hareketlerinde nefes darlığı ile birlikte sert sallantı ve göğsünde ağırlık varsa pişirilmiş kuru zufa otu yedirilir, ada soğanı sıyırığı, geven, sarı incir, kabuksuz badem ve bal ile birlikte yedirilerek içirilir. Ceviz yağı ile birlikte nohut suyu, dereotu, yedirilir ve sıcak su içirilir. dört. En dengelisi yavaş yürümek. Özel olarak yüksek sesle okumak, başı ve baştaki organların hareketini sağlar. Onları ısıtır, temizler ve yeniden güçlendirir. Hızlı yürüyüş kalçaları, uylukları, bacakları ve ayakları hareket ettirir, bunları ısıtır ve güçlendirir. Sportif hareketlerin en dengelisi yavaş yürümektir. beş. Hamurlu tatlılar damarları tıkar. İbn-i Sina, tatlılar hakkında bin yıl önce şu çarpıcı değerlendirmeyi yapmış, İlkbaharda çok tatlı yemekten kendini ziyadesiyle koru. Çünkü tatlının kanın üzerinde fena neticeler veren tesiri vardır. Tatlılar iki türlüdür. Ballı ve hamurlu. Ballı olanlar ağızda eriyip mideye giderse sindirime yardımcı olur. Hamurlu olanlara gelince, bunlar katıdır, sindirimi ağırdır. Damar ve eklem tıkanıklarına sebep olur. Tatlılar kan yapıcıdır, cinsel iktidara yardımcıdır. altı. Aşırı uyku kişiyi aptallaştırır. Uyku organları dinlendirir ve yemekleri sindirir. Kişiyi ve nefsi korur. Bedendeki doğal hareketler uyku ile olgunlaşır. Aşırı uyku bedeni soğutur, kişiyi aptallaştırır, yüzü kurutur. Uykusuzluk ise cesedi kurutur, nemini temizler, güçleri çözer, iradeyi engeller, mizacı bozar. Aşırı uykusuzluk hali akli dengesizliğe sebep olur.
Daha fazla içerik için, Faydaları Ne kanalıma abone olup, beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.